Haklısınız. <clears throat> İyi akşamlar o zaman.
İyi akşamlar Ferruh Bey. Sanki bir bilgi getirmiş gibi.
Ah, bari Zehra'ya bir şey yapmasalar ya. Niye böyle şeyler hep bizim başımıza geliyor?
Hayatım, lütfen sakin ol. Bak dedenin hiçbir şeyden haberi yokmuş. Evde bu kadar üzgün durma, tamam mı?
Doğru söylüyorsun. Adamcağız mahvolur bu defa. Of benim canım kardeşim ya. Ne olur ona bir şey olmasın, dayanamam yoksa. Ya of. Ünsal lütfen bir şeyler yap.
Canım, bütün ekiplere haber verdim. Sana söz veriyorum. Zehra'yı bulup getireceğim sana.
Dedeme ne diyeceğiz şimdi? Bu saatte ne işin var burada demeyecek mi?
Ne bileyim. Seni çok özledim de. Veya Ünsal'ın işi çıktı. Evde yalnız kalmaktan korktum filan de.
Anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum yani. Kim niye Zehra'yı kaçırır, niye?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Asıl ben şu Ziya Hoca'yı anlamıyorum. Bu nasıl bir adam ya? Yani yanında yönünde değil miymiş?
Ne bileyim ben ya.
İnsan sözlüsünün kaçırılmasına izin verir mi ya? Yani seni kaçırmaya kalksalar dünyaları yıkarım.
Aşkım bunun sırası mı şimdi?
Özür dilerim. Özür dilerim.
Beyler, ya kusura bakmayın. Şimdi benim çok acil bir işim var. Kusura bakmayın, bize müsaade.
Hocam, hocam bırakmayız sizi. Zaten çok zaman kaybettik. İşiniz çok sürmeyecek, merak etmeyin.
Eyvah, bacanak da geldi. İyi hadi e, o zaman gidelim bari. Hadi bir şuradan gidelim kestirmeden. Buyurun, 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 buyurun. Ey Allah'ım, bu nereden çıktı şimdi ya?
Ünsal, haber var mı oğlum?
Maalesef abi.
Amca Zehra bir daha aradı mı seni?
Hayır, hala aramadı.
Hayır, dedem ne yaptı, yattı mı?
Vallahi en son içerideydi. Ama bilmiyorum. Haber geldiğinden beri yerimde duramıyorum ki.
Sorma, biz de öyleyiz ya. Dedemin haberi yok şimdi değil mi?
Hayır yok.
Ne yapacağız, ne diyeceğiz biz ona?
Ben içeri o zaman hiç girmeyeyim. Ekrem Bey'i işkillendirmeyelim. Ben doğru Zehra'yı bulmaya gidiyorum.
Tamam ama ne olur dikkat et aşkım kendine, ne olursun. Allah'ım ne olur başına bir şey gelmesin. İnşallah bulursun.
Aşkım iyi düşün lütfen. Hiç merak etme, ben Zehra'yı bulacağım.
Ünsal hadi, hadi çabuk ol. Çabuk ol oğlum. Tabloyu bulduğun gibi Zehra'yı da hemen bul getir.
Ha, ben buldum değil mi?
Evet. Zehra'yı senden başka kimse kurtaramaz Ünsal. Hadi çabuk ol ne olur.
Siz hiç merak etmeyin. Bulacağım ben Zehra'yı.
Aa, Hale, gene mi terk ettin kocanı?
Yok yok yok. Bu böyle olmaz. Bir dargın bir barışık. Bunu kökünden halletmen lazım. Boşa.
Ama aşk olsun dedeciğim. Yani benim bu eve gelebilmem için bir tek Ünsal'la kavga mı etmem lazım? Dedemi özlemiş olamaz mıyım?
Kavga etmediniz mi?
Hayır, kavga etmedik. Biz Ünsal'la çok iyi anlaşıyoruz dedeciğim. Ben e, eve gittiğimden beri çok üstüme titriyor. İyiyiz yani, merak etme.
Haleciğim, hep böyle mutlu olun.
Tamam yengeciğim, inşallah. Çok tatlısın.
Öyleyimdir.
Madem kavga etmediniz, gecenin bu saatinde neden kocanın yanında değilsin de buradasın?
E çünkü kocam da benim yanımda değil. Karakolda işi varmış. Ben seni dedene bırakayım dedi. Yalnız bırakmak istemedi, geldim.
Aşk olsun yani babacığım. Kız kalkmış, dedesinin evine gelmiş. Siz de ama üstüne gittiniz yani.
Zehra evde yok. Biliyorsun değil mi Haleciğim?
Evet, biliyorum yenge, haberim var. Selin hastalanmış, Selin'e gitmiş. Biraz önce konuştuk biz de işte. Yazık, kıyamaz o Selin'e zaten. Şimdi Selin uyumuş, birazdan Zehra da ben de uyuyacağım dedi.
Hayret. Selin'in evine misafirliğe gidiliyor muymuş? Nedense hep o bizde kalıyor ya.
Melis'ciğim, Selin de bu evin evladı sayılır. Onlar küçük yaştan beri arkadaşlar. İstediği zaman bu evde kalabilir.
Zaten benden başka herkes bu evin kızı.
Melis, dedeni biliyorsun tamam.
Afiyet olsun.
Betül Hanım, Müberra abla koşun yetişin. Nazlı doğum yapmak üzere.
Aa, Nazlı hastanede doğum yapmayacak mıydı?
Sorma Müberra abla. Eve doğum uzmanı beybe gelecekmiş. Kadın düşüp ayağını kırmış, gelemiyor. Yetişin Betül Hanım.
Hocam buyurun.
Allah Allah ya oğlum benim burada ne işim var? Beni niye buraya getirdiniz oğlum?
Hocam bebek doğunca ismini vereceksiniz ya, o yüzden getirdik sizi buraya.
Ne? İsim mi vereceğim? Oğlum ne diyorsun sen? Ne alakası var ya?
Şimdi hocam bebek doğunca hayırlısıyla ismini seslenip kulağına ezanla kamet okuyacaksınız hocam.
Allah Allah ya Zehra kaçırılmış, benim uğraştığım işlere bak ya.
Ya kardeşim sen de naz yapmasan. Bir el atsan, bir müdahale etsen ya. Acı çekiyor kadıncağız ya.
Ben bunun neresine el atayım Şevket? Gerizekalı mısın sen? Ha? Benim de dert yandığım adama bak ya.
Pardon, pardon.
Ya kardeşim işte bakın doktor da geldiğine göre ben artık gideyim müsaadenizle.
E, Ziya Hoca, yani çocuk doğumu benim uzmanlık alanım değil.
İşte Betül Hanım benim de uzmanlık alanım değil.
B- benim hiç değil. İlk defa görüyorum ben.
Tamam. E, şimdi e, eğer yola çıkarsak doğumun yolda gerçekleşme ihtimali çok yüksek. Bu da tehlikeli olabilir. O yüzden doğumu ben gerçekleştireceğim. Ama ben ambulansı aradım yani acil aradım. Ambulans gelecek. Hiç merak etmeyin. Şimdi sadece siz rahatlayın ve dua edelim. Evet.
Allah sizden razı olsun Betül Hanım. Dayanılamıyorum. Dayan karıcığım dayan. Bak mahallemizin saygıdeğer hocası Ziya Hoca'yı da getirttik. Bebeğimizin ismini o koyacak.
Ha, ben vereceğim evet. Hocam biz çıkalım mı?
Evet, evet, evet. Sizi dışarı alalım lütfen. Hadi.
Biz çıkalım.
Yürü, yürü. Hicabi.
Sakin olun. Hanımlara bırakalım burayı.
Allah yardım etsin kadına.
Ya Hicabi, doğmamış çocuğun kulağına ben ne okuyayım ne üfleyeyim ya. Çocuk doğsun ben öyle gelirim. Hadi eyvallah.
Aman hocam, aman hocam gözünü seveyim. Eli kulağında. Bir yere ayrılma sakın.
Kardeşim hadi be, bir okusana be.
Okuyacağım şimdi sana burada ha. Çocuk doğsun o zaman gelirim. Ya çocuk da ben de kaçmıyorum ya. Acil işim var diyorum bu muhtereme. Niye beni anlamak istemiyor ya?
Ya hocam bu abimizin iki tane çocuğu doğumda öldü. E, köyden de bir yaşlı hoca efendi buna demiş ki bir daha çocuğun olacağı vakit bir hocaya hazır bulundur. Çocuğun duasını hemen okusun. Yoksa ölür demiş. E, o yüzden bırakmak istemiyor hocam sizi.
Mevzu başka diyorsun yani. Hicabi sen bu duayı biliyor musun oğlum?
E, biliyorum hocam.
Ha, tamam. O zaman sen oku bu duayı tamam mı? Ya benim acil işim var. Gitmem lazım. Birinin canı tehlikede. Hem de kendi canım gibi yani. Öyle düşün. Çocuk doğunca sen beni ara. İşim bitmişse gelirim tamam mı? Eğer bitmediyse de sen okursun artık Hicabi. Hadi hadi hadi. hadi.
Tamam, tamam hocam. Allah'a emanet. Dikkatli gidin hocam.
Sağ ol, sağ ol.
Kolay.
Bak gördün mü? Küçücük Sabi'nin duası bana kaldı. Allah razı olsun ya.
Ya Hicabi biz bu işi yapabilecek miyiz hoca gelmezse?
Yaparız, yaparız. Allah'ın izniyle yaparız Oğuz.
İnşallah.
Bu ne ya?
Bana bak, ne yapıyorsun lan bu saatte? Manyak herif.
Ya amirim konuştuğumuz gibi Şevket'i takip ediyorum. Hani karakolda polim yaptık ya. Ya beyefendi ben sizi tanımıyorum. Hadi yürür müsünüz lütfen?
Saçmalama lan, bırak Şevket'i mevketi. Çok acil işimiz var, bin arabaya.
Ya bizim kertenkeleyi yakalamaktan daha önemli ne işimiz olabilir amirim?
Oğlum Zehra kaçırıldı.
Ne? Selin Hanım'ın en yakın arkadaşı Zehra Hanım'ı mı kaçırdılar? O zaman kertenkele bekleyebilir. Laf karabalığını bırakalım, işimize bakalım hadi.
Bin, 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 bin.
Action.
Ya kardeşim.
Ha?
Şimdi biz oradan çıktık geldik ya, ya bu çocuk doğarsa? Ya Hicabi haklıysa? ya çocuğa bir şey olursa?
Sana ne be? Sana ne be oğlum ya? Sana ne? Yürü. Hicabi var orada aslanlar gibi.
Vallahi millet Hicabi değil seni bilir ha.
Hadi anneye git bakalım.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
Allah sizden razı olsun Betül Hanım. Hoca. Hoca nerede Hicabi?
Acele bir işi çıktı gitti.
Niye bana haber vermedin? Ne yapacağız? Yandım, mahvoldum ben. Çocuğum ölecek.
Ya Şerafettin abi hurafe onlar hurafe. Niye inanıyorsun böyle şeylere? Bak aslanlar gibi maşallah. Hem ben şimdi ezanını da okuyacağım. Sen hiç tasalanma tamam mı? Rahat ol.
Ya çocuğuma bir şey olursa? Eline düştüm Hicabi. Çağır hocayı. Adını koyup da gitsin. Kurban olayım sana.
Tamam Şerafettin abi tamam dur.
Hadi ara.
Allah Hicabi. Efendim Hicabi.
Alo hocam benim Hicabi. Heh. Hocam çok acil gelmeniz lazım. Şerafettin abi sizi çağırıyor. Çok zor durumda. İlla hocam gelsin diyor. Hocam bu arada bebek nur topu gibi maşallah. Gelin de görün.
Tamam Hicabi tamam kapat.
Ne olmuş?
Yürü Şevket yürü. Çocuk doğmuş.
Vallahi mı?
Vallahi. Hayır kurumu olduk ya. Hadi yürü.
<laughs> Hadi bakalım. Oğlum vardır bir hayır, vardır. Hadi.
Hıdır olsun. Büyük babamın ismi.
Hayır efendim. Cemşit olacak. Amcamın adı.
Aa, e Memiş olacak. Büyük dayımın ismi rahmetli.
Oğlumun adını Ziya Hoca koyacak. Onun için çağırdık onu buraya.
Yalnız oğlunuz değil, kızınız oldu Şerafettin Bey.
Ümmühan olsun.
Mübeccel olacak. Rahmetli teyzemin adı.
Hayır, Naciye olacak. Rahmetli eltimin büyük kızının ismi.
Hicabi sen hangi kulağa üfleneceğini biliyorsun değil mi?
Evet hocam.
Hadi sen başla.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kenan'ın oraya bir ekip gönderin. Gözlerini dört açsınlar. Tablo ondan çalındığı için o deliden her şey beklenir. Alo, sana demedim. Sana dediğim güzergahta çevirmelere başlayın. Tamam mı? Hadi.
Gönderdik amirim.
Kenan'ın binasının çevresi sarılacak. Kuş uçmayacak orada. Anlaşıldı mı? Kuş uçmayacak.
Ya arkadaşım kuş uçmayacak diyor. Bütün ekipleri yerlerinde görmek istiyorum. Bir de şu MOBESE kayıtlarına ulaşabilir miyiz lütfen? Ya sana söylüyorum lacivert etrafına bakınıyorsun ya.
Teknik takipten bir şey çıktı mı?
Telefon sinyaline yer tespiti yapıldı. Söz konusu yere de gidildi. Ama telefon bir sokakta atılmış halde bulundu.
Allah kahretsin. O zaman gidin MOBESE kayıtlarına bakın.
Emredersiniz amirim.
Sen ne bekliyorsun? Hadi.
Her şeyi biz mi koşturacağız amirim ya?
Yürü git.
Betül! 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 Oyunu bırak! Güzel mi Betül?
Çok güzel. En çok bunu sevdim. Bana hep bundan al.
Tamam canım kardeşim. Betül.
Efendim abi.
Seni çok seviyorum.
Betül. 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 Allah.